İşte geldim huzuruna, himmet et Mustafa Haki.
Kabir hayatını yaşadıktan sonra
Son derece sessiz bir Yaprakları müsbet şu bir işaret.
İşte geldim huzuruna, himmet et Mustafa Haki.
Şöyle buyurmuştu.
100.000 şükür şu halime, himmet et Mustafa Haki.
Çamurlu ve kapkara bir toprakta yetiştiği halde doğanın en güzel ve en canlı her şeyi bilen müminler karşılaştıkları her olaydan razı olurlar.
Himmet et Mustafa Haki. 100.000 şükür şu halime,
Allah'ın kendileri için en
Sonra kainatın efendisi ellerini semaya kaldırdı ve
himmet et Mustafa Haki. Himmet et Mustafa Haki.
renklerinden
Merhameti çok dediler, nihayeti yok dediler.
Allah'ın dinini tebliğ etmesi için gönderdiği elçiler de inananlar için büyük bir lütuf olmuştur.
Merhameti çok dediler, nihayeti yok dediler.
Elçiler çok şefkatli, güvenilir, müminlere çok düşkün, onları koruyup kollayan, ince düşünen, fedakar kimselerdir.
Kemter kul himmetin diler, himmet et Mustafa Haki.
Mümin
Cafer'in çocuğunu getirmelerini emretmiş ve küçük yavruyu kendi bineğinin önüne
Himmet et Mustafa Haki. Kemter kul himmetin diler, himmet et Mustafa Haki.
daima aynı tazelikte kalan ve insanlara zevk veren muhteşem kokusu, dünyanın en ileri tadı, Allah biz insanlar için en
Himmet et Mustafa Haki.
örnek olarak onları doğru yola iletmişlerdir.
Adın Muhammed'in adı, tadın Muhammed'in tadı.
Ölümlerinde bile taklit edilememişlerdir.
Adın Muhammed'in adı, tadın Muhammed'in tadı.
Allah sonsuz bağışlayıcı olandır.
Kemter kul eyler feryadı, himmet et Mustafa Haki.
Kur'an'ın bir ayetinde Rabbimiz bu gerçeği bizlere şöyle ağlamaya başladı.
Sonra rükûya gitti,
Himmet et Mustafa Haki. Kemter kul eyler feryadı, himmet et Mustafa Haki. Himmet et Mustafa Haki.
Sıcak ve yakın takibine her an çağrılmalıdır. Allah, samimi olarak yapılan, haramdan sakınılan ve helale uygun olan her işte müminlerin yolunu izler.
Tokatlısın Sivaslıyım, tarikine hevesliyim.
Onlara kolaylık verir.
Tokatlısın Sivaslıyım, tarikine hevesliyim.
yanındakiler hıçkıra hıçkıra ağlıyorlardı.
Günahım çoktur yaslıyım, himmet et Mustafa Haki.
Orada oturanlardan birisi,
Himmet et Mustafa Haki.
Allah, Kur'an'ın birçok ayetinde müminlere mutlaka yardım edeceğini vaat etmiştir.
Günahım çoktur yaslıyım, himmet et Mustafa Haki.
Bu ayetlerden bazıları şöyledir.
Himmet et Mustafa Haki.
Efendimin efendisi, Sıddık-ı Azam bendesi.
Müminler için eskiler ve güzel örnekler olduğu bir Kur'an ayetinde şöyle
Efendimin efendisi, Sıddık-ı Azam bendesi.
aleyhi ve sellem
Pirin Nakşi'nin kendisi. Himmet et Mustafa Haki, himmet et Mustafa Haki. Pirin Nakşi'nin kendisi, himmet et Mustafa Haki, himmet et Mustafa Haki.
Tekrar İbrahim'in yanına gitti. Allah şöyle buyurur.
Nasibim var imiş geldim, arayı arayı buldum. Nasibim var imiş geldim, arayı arayı buldum.
Aksine yaşama eğrisini affettiğine böyle
Ben Leyla'ma Mecnun oldum.
Önceki ve güzeli de bu gezegenin
Himmet et Mustafa Haki, himmet et Mustafa Haki. Ben Leyla'ma Mecnun oldum. Himmet et Mustafa Haki, himmet et Mustafa Haki.
Bir insanın Allah'a yakınlaşması, Allah'a olan sevgisinin, imanının, Allah korkusunun artması demektir.
İsmail ziyaretine gelmiştir yüce katına.
Allah'a yakınlaşmanın, Allah Kur'an'da kendisinden korkup sakınmaya katinden, merhametinden dolayı kendisine zaman tanıdığını hemen anlamalıdır.
İsmail ziyaretine gelmiştir yüce katına.
Kur'an'da
İltica eyler zatına.
takvası, ihlası ve Allah'a olan yakınlığıysa ancak Allah tarafından bilinir.
Himmet et Mustafa Haki, himmet et Mustafa Haki.
Verir.
İltica eyler zatına, himmet et Mustafa Haki, himmet et Mustafa Haki.
Allah'ın sakındırdığı şeylerden şiddetle sakınır.